Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim el kerim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Ya Rabbi, el açtık, dualarımızla sana niyaz ediyoruz. Sen dualarımızı kabul eyle. Dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını, bütün hayırlı isteklerini sen kabul eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, kusurlarımızı affet, günahlarımızı mağfiret et. Bizi kendine kul, Habibine ümmet kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl Allah'ım. Allah'ım, geçmişlerimize rahmet eyle, ana babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı ve bütün mümin kardeşlerimizi her türlü şerlerden, kötülüklerden ve fitnelerden muhafaza eyle. Sen muhafaza eyle Allah'ım. Nesillerimizi imana ve Kur'an'a hadim eyle, namaza ve ibadette daim eyle Allah'ım. Ölümün ve hayatın fitnelerinden muhafaza eyle. Kabir ve cehennem azabından salim eyle. Bizlere sırat-ı müstakim üzere istikamet ver. Peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolundan ayırma Allah'ım. İman ve Kur'an nuru ile kalplerimizi aydınlat. Bizi nefsimizin şerrinden ve şeytanın vesvese ve fitnesinden, ahir zamandayız ya Rabbi. Bizi Deccal'in ve Süfyan'ın fitnelerinden muhafaza eyle. Nefsimizin aklımıza ve ruhumuza galebe çalmasından muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Hata ve kusurlarımızı bizlere göster ve onlardan bizi kurtar Allah'ım. Ömrümüzü uzun, rızkımızı bol, ilmimizi ve anlayışımızı ziyade eyle. Hayatımızın meyvesi olan salih amellerle hayat ağacımızı güzelleştir ve rızana uygun hayırlı ameller işlemeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım.
İlahi Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Biz günahkar kullarını lütfunla affet. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Kalplerimizi İslam üzere sabit eyle. Bize dünyanın ve ahiretin güzelliklerini ve iyiliklerini nasip eyle ve cehennem azabından bizleri koru Allah'ım. Ey Rabbim, ey her şeyin yaratıcısı, Rabbi ve sahibi olan Yüce Allah'ım, ülkemizi ve vatanımızı, halkımızı ve milletimizi, Müslümanları ve alemi İslam'ı her türlü kötülüklerden, tehlikelerden, belalardan, yangınlardan, sellerden, depremlerden ve görünür görünmez kazalardan ve belalardan muhafaza eyle, sen muhafaza eyle Allah'ım. Birliğimize, dirliğimize ve kardeşliğimize göz diken iç ve dış düşmanlara fırsat verme ya Rabbi, sen fırsat verme ya Rabbi. Bizlere ihsan ettiğin sayısız nimetlerine her daim şükreden kullarından eyle Allah'ım. Nimetlerin elimizden çıkmasından, sağlığımızın ve sıhhatimizin bozulmasından sana sığınıyoruz ya Rabbi. Hafız isminle muhafaza eyle. Bizleri hakkı hak bilip hakka uyanlardan, batılı da batıl bilerek batıldan kaçanlardan eyle Allah'ım. Dünyanın dört bir yanında zalimlerin zulmüne ve haksızlığa maruz kalan mazlumların sahibi sensin ya Rabbi. Zalimleri ıslah eyle, ıslahları mümkün değilse Kahhar isminle onları kahru perişan eyle Allah'ım. Sen onları kahru perişan eyle Allah'ım. Zulüm ve haksızlıklarını başlarına geçir Allah'ım. Ey affı ve ihsanı, rahmeti ve keremi bol olan Allah'ım! Ayıplarımızı ört, kalplerimizi her türlü kötü düşüncelerden, kibirden, gururdan, hasetten, fesattan, kin ve düşmanlıktan arındır. Riyadan, ucuptan, başkalarını hor ve hakir görmekten ve fesat fikirlerden uzaklaştır Allah'ım. Rabbim, kalplerimizdeki niyetlerimizi düzelt ve bizi ihlasa yönelt. Amellerimizi ıslah et ve gönüllerimizi ahiret yurduna çevir. Fani dünyanın sevdasını kalplerimizden çıkar Allah'ım. Allah'ım, hastalıklarımıza Şafi ismin hürmetine şifa, dertlerimize deva ve en kısa zamanda borçlarımıza edalar lütfet, ihsan eyle bizlere Allah'ım. Dinimizi ve dünyamızı ıslah et, aklımızı şaşırtma, bizi acınacak hallere düşürme ya Rabbi. Sen bizlere rahmetinle ve merhametinle yardım eyle. Allah'ım, bizleri iyilik yapınca sevinen, kötülüğe ve günaha dalınca uyanan ve tövbe ederek terk edenlerden eyle Allah'ım.
Allah'ım, bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızı, günahlarımızı ve isyanlarımızı affeyle ve aynı hataya tekrar düşmekten bizleri muhafaza eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, sen kullarını cennete davet ediyorsun. Biz de senden cenneti istiyoruz. Bizi cennete götürecek amellere muvaffak kıl. Cehennemden sakınmamızı istiyorsun. Biz de cehennemden sana sığınıyoruz. Cehennemden ve cehenneme götürecek amellerden bizi muhafaza eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, ibadetlerimizi güzel yapmayı, seni zikretmeyi ve sana her daim kulluk eden kullarından eyle bizleri. Ömrümüzü rızana uygun geçirebilmeyi, İslam üzere yaşamayı ve imanla can vermeyi, son nefese geldiğimiz zaman kelime-i şehadeti eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh söyleyebilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Yaptığımız bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Dualarımızın içinde olan ve dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını sen kabul eyle Allah'ım, sen kabul eyle Allah'ım. Amin, amin. Allahümme Rabbena ya Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir lana ve livalideyna ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey her türlü noksan sıfatlardan uzak, bütün güzel isimlerin, yüce ve ezeli sıfatların sahibi ve her şeyin gerçek mabudu olan Allah'ım! Ey dünyada dost ve düşman ayırt etmeden bütün mahlukatı rızıklandıran Rahman!
Ey ahirette itaatkar kullarına hususi ihsan ve şefkatte bulunacak Rahim! Ey olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen, kendisine kainatta hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi küçük büyük, zahir batın her şeyi kuşatan alim! Ey günahkar kullarının isyanlarına rağmen cezalandırmakta aceleci olmayan, çok sabırlı halim! Ey her şeyin kendisinin yanında küçük olduğu azamet sahibi azim! Ey her şeyi yerli yerinde yapan hikmet sahibi hakim! Ey varlığının başlangıcı olmayan ve ezelden beri olan kadim! Ey bizatihi kaim ve daim olan, varlığı ve varlığının devamı için hiçbir şeye muhtaç olmayan ve her şeyi varlıkta tutan mukim! Ey hayrı çok olan, sahavetli bağışı tükenmeyen, her türlü şeref ve fazileti kendisinde toplayan, işleri övülmeye layık, affedici kerim Rabbimiz! Ey efendiler efendisi, ey bütün dualara cevap veren, ey bütün hayır ve hasenatı muhafaza eden ve ücretlerini veren, ey dereceleri, rütbe ve makamları yükselten, ey sonsuz rahmetiyle maddi ve manevi nimetlere bereket ihsan ederek arttıran, ey hata ve kusurları bağışlayan, ey bütün belaları uzaklaştıran, ey bütün mevcudatın küçük büyük, gizli açık bütün seslerini birbirine karıştırmadan birden işiten, ey bütün mahlukatın isteklerini veren, ey sır ve gizlilikleri bilen Rabbimiz! Ey mağfiret edenlerin en hayırlısı, ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey adaletle hükmedenlerin en hayırlısı, ey en lütufkar şekilde her şeyin önünü açanların en hayırlısı, ey yad edenlerin ve edilenlerin en hayırlısı ve kendisini zikrederek unutmayanlara en iyi karşılığı veren, ey kendisinden başka her şey zeval bulan, her şeyin fani oluşundan sonra baki kalan ve kulların sahip oldukları şeyler sadece kendisine raci olan, ey kendisine hamd edenleri en güzel şekilde mükafatlandıran, ey rızkı çok ve tekrar tekrar veren, ey hakla batılı ayırt edenlerin, hükmedenlerin en hayırlısı, ey ihsanından öte ihsan olmayan, ihsanda bulunanların en hayırlısı Rabbimiz, ey izzet ve cemalin gerçek sahibi, ey saltanat ve büyüklüğün gerçek sahibi, ey kudret ve kemalin, mükemmelliğin gerçek sahibi, ey ulular ulusu ve pek yüce yalnız kendisi olan, ey cezası pek dehşetli, azabı pek şiddetli olan, ey hesabı süratli gören, ey katında en güzel mükafatlar bulunan, ey her şeyin yazılı olduğu kitap yanında bulunan, ey yağmur yüklü bulutları yaratıp yükselten Rabbimiz! Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor ve sana yalvarıyoruz. Ey tekrar tekrar merhamet eden, kendisinden yüz çevirene yönelen Hannan, ey iyilik ve ihsanı çok, nimet veren Mennan, ey kullarını yaptıklarından hesaba çeken ve hiçbir amelini zayi etmeden karşılığını veren Deyyan, ey kullarının günahlarını affetmekle örten Gufran, ey kullarına hak ve doğru yolu gösteren, kendisinin ve her şeyin varlığına delil olan Burhan, ey hakimiyet ve saltanatın gerçek sahibi Sultan, ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzak, her türlü güzellik ve mükemmelliğin sahibi Sübhan, ey herkesin kendisinden yardım istediği Müstean, ey yarattıklarını sonsuz nimetleriyle besleyip büyüten ve kullarına düşüncelerini anlatma gücü veren ve maksadını en iyi açıklayan Zülmenni vel Beyan, ey her türlü korku ve tehlikeye karşı varlıklara güven, huzur ve rahatlık ihsan eden Eman, ey azameti karşısında her şeyin boyun eğdiği, ey kudretine her şeyin teslim olduğu, ey izzetine karşı her şeyin boyun eğip itaat ettiği, ey heybeti karşısında her şeyin boyun eğdiği, ey saltanatına karşı her şeyin inkiyat ettiği, ey her şey korkusundan ona kul olan, ey celalinin korkusundan dağların paramparça olduğu, ey emriyle göklerin ayakta durduğu, ey izniyle yeryüzünün istikrar bulduğu, ey halka zulümden münezzeh olan saltanat sahibi Rabbimiz, ey hataları affeden, ey belaları kaldıran, ey ümitlerin en son ve en yüce merci, ey ihsanları bol olan, ey hediyeleri bol olan, ey mahlukatı rızıklandıran, ey ölümlere karar verip vaktinde yaratan, ey şikayetleri işiten, ey muhtaçların imdadına ordular gönderen, ey maddi ve manevi esaret içinde bulunanları hürriyetine kavuşturan Rabbimiz, ey yalnız kendisine hamdü sena edilen, ey her türlü şan, şeref ve yücelikler sahibi, ey sonsuz övgüye layık olan ve bütün yükseklik ve güzelliklerin sahibi, ey vaat ettiklerini yerine getirmeye kadir olup en güzel şekilde yerine getiren, ey af ve rıza isteyenleri affedip razı olan, ey mahlukatına hesapsız nimet ve bağışlarda bulunan, ey her meselenin halli, her hükmün yerine getirilmesi kendisine ait olan, ey sonsuz izzetiyle beraber sonsuz ve ebedi olan, ey nimetlerini cömertlikle ihsan eden, ey karşılıksız iyilik ve nimetler sahibi olan Rabbimiz! Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey vermek istemediği şeyi engelleyen mani, ey istediği şeyden istediği şeyi def edip uzaklaştıran dafi, ey faydalı şeyleri yaratan ve istediğine istediği gibi veren nafi, ey her şeyi işiten sami, ey her türlü yüceliğe sahip olup istediğini yükselten rafi, ey her şeyi sanatlı yaratan sani, ey istediğine şefaat edip istediğinin de şefaatini kabul eden şafi, ey bütün iyilik ve güzellikleri kendinde cem eden, haşirde bütün mahlukatı huzurunda toplayan cami, ey her şeyi kuşatan vasi, ey her türlü genişliğe sahip ve istediği şeyi istediği kadar genişleten Musi Rabbimiz, ey bütün sanatlı eserlerin sanatkarı, ey bütün yaratılmışların yaratıcısı, ey rızka muhtaç her varlığın rızkını veren, ey bütün mülk ve hakimiyetin sahibi, ey bütün sıkıntıda olanları ferahlatan, ey gam ve sıkıntıya düşmüş olanların gam ve sıkıntılarını gideren, ey rahmet ve şefkate muhtaç olanlara merhamet eden, ey yardımından mahrum kalmış herkesin yardımcısı olan, ey bütün ayıpları örten, ey zulme ve haksızlığa uğrayanların sığınağı Rabbim, ey dara düştüğümde imdat edenim ve dayanağım, ey musibet anımda ümit kaynağım, ey yalnızlık ve kimsesizlik anımda huzuruyla bana dost olan, ey gurbet ve yalnızlık anımda rahmet, hıfz ve himayesiyle bana sahip çıkan, ey sahip olduğum bütün nimetler yalnız kendi kudret ve rahmetinin eseri olan sahibim, ey keder ve sıkıntılarımı gideren, ey muhtaç olduğumda bana yardım eden kurtarıcım, ey sıkıntılı ve zor durumlara düştüğümde sığınağım, ey korkulu anlarımda bana yardım eden, ey hayret ve şaşkınlığa düştüğümde bana yol gösteren Rabbim, ey bilinmeyenleri bilen, ey defalarca işlenen günahları tekrar tekrar bağışlayan, ey ayıpları örten, ey sıkıntıları gideren, ey kalpleri halden hale çeviren, ey kalpleri süsleyen, ey kalpleri nurlandıran, ey gönüllerin tabibi, ey kalplerin sevgilisi, ey kalplere ünsiyet veren kalplerin dostu Rabbim, Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey sonsuz derecede büyüklük sahibi Celil, ey güzel olan ve her şeye güzellik veren Cemil, ey yarattıklarının rızık ve idareleri kendisine ait olan vekil, ey mahlukatın ihtiyaçlarını üzerine alan kefil, Ey kullarına doğru yolu gösteren delil, ey kullarının hata ve yanlışlıklarını bağışlayan mukil, ey kendisine hiçbir şey gizli kalmayacak tarzda bilen habir, ey faydalı olan şeyleri kullarına ve mahluklarına güzellik ve incelikle ulaştırmakla lütuf ve ihsan eden, işlerin en ince ve gizli yönlerini bilen latif, ey kendisine üstün gelinemeyen güçlü aziz, ey bütün mevcudatın gerçek sahibi ve bütün cihanın padişahı Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey tereddütler içinde şaşkın şaşkın dolaşanların yol göstericisi, ey yardım isteyenlerin yardımcısı, ey medet isteyenlerin imdat edicisi, ey korunmak isteyenlerin koruyucusu, ey isyankar günahkarların sığınağı, ey günahkarları affeden, ey korkulu hallere düşenlerin korkusunu gideren, korkanlara güven veren, ey aciz muhtaçlara merhamet eden, ey vahşet dehşetine düşenlerin ve kimsesizlerin kimsesi, ey darda ve sıkıntıda kalanların dualarına cevap veren Rabbim, ey sonsuz cömertlik ve ihsan sahibi, ey karşılıksız sırf fazlından nimetler veren, ey emniyet ve eman veren, ey her türlü noksandan münezzeh olan ve kainattaki bütün paklık ve temizliklerin kaynağı olan, ey hikmetli iş yapan ve hikmetini açıklayan, ey mahlukatına karşı sonsuz merhamet sahibi ve itaatkar kullarına razı olan, ey her şeyin varlığını ortaya çıkarıp onların ve kendisinin varlığına delil ve bürhan olan, ey büyüklüğün, ululuğun ve kainatın tek hakim ve sahibi, ey günahkar kullarını af ve mağfiret eden, ey sonsuz şefkatiyle bütün canlılara ihsanlarda bulunan ve her canlının kendisinden yardım istediği Rabbim, ey her şeyin tek Rabbi, ey her şeyin tek ilahı, ey her şeyin tek yaratıcısı, ey her şeyin üstünde ve onlardan yüce olan, ey her şeyden önce var olan, ey her şey yok olduktan sonra da varlığı devam eden, ey her şeyi olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen, kendisine kainatta hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi büyük küçük, zahir batın her şeyi kaplayan, ey kudreti her şeye yeten, ey her şeyi sanatlı mükemmel bir şekilde yapıp yaratan, ey her şeyi fani olup kendisi baki kalan Rabbim!